Toplamışım ben. Şu ikisini toplayalım. Sağ olasın Recep, çok fazla beğeni attığın için sınıra kadar.
The way out of here was right below them.
Buradan çıkış yolu onların hemen altındaydı. Şimdi yanlış hatırlamıyor isem. Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Düşmanlar gelecek. Hazır olun. Toplanacak bir şey var mı diye emin olmak istiyorum. Lan. Geber. Parçalayarak <laughs> katletme. Bir tane gelmiyordu ya. Diğerleri nerede ki acaba? Neyse. Bu perdeleri açacağız. Bunu karşıya doğru fırlatacağız. Şu çanağa çarpacak. Şuralar kırılacak. Sonra aşağı düşüp buraya açacak. Ben burayı hatırlıyorum çünkü. Ben de beğeni sınırına ulaştım. Kaç canı var acaba? Ben de 666 yazayım. Kaç canı kalmış? 707 kere yazmam lazım. Şimdi şunu kendimize doğru çekeceğim okla. Bıraktığımda size doğru çarpacak. Geldi. Bir şey yanlış yaptım. Hatırladım. Bunu önce kapattık. Şunu kapatalım. Yanlış yaptığım şeyi hatırladım. Standart hata olarak bunu yapıyorum bu arada. Bırak onu. Shift'e basınca bırakıyor arkadaşlar. Şimdi bunu çekeceğim bu taraftan. 2, 3. Şimdi bu rüzgar bunu şunu kırmaya itecek. Aynı şekilde tersini yapacağım şimdi. Sol taraftaki bacağını da kıralım. Şimdi bunu kapatalım. Olmadı mı ya? Oldu. Şimdi de soldaki bacağı kıralım. Sonra ikisini beraber açıyoruz. Şöyle göstereyim. Burası yıkılıyor demiş. Yukarıda kız ikinci katta. Gelmesen olmaz. Bu adamın kafasında zırh var. Bir mermi zırhı kırdı. İkincisi deldi. Allah'tan zırhları çok güçlü değilmiş.
Adamın vücudunu 3 mermide öldürüyorsun. Kafasına bir mermide. Zırh bir mermide kırılıyor. Zırh da 2 mermide falan kırılaydı ya. Vücudunu 3 mermide ölüyor. Kahretsin, buradan çıkmam gerekiyor.
That bell should do it.
Çan işime yarayabilir. Yaşasın, ben de kazandım. Şimdi ikisini birden açıyorsun ve çana doğru atıyorsun. Atalım bakalım. Ben de şunu düzelteyim. Belki bir gelen olur. Zil aşağı düşer, yol açılır. Burası çöker. Biz de aşağı düşeriz. Ne şanstır ki <laughs> şeyin oraya düştü. Hayır hayır hayır. Hayır. Tuhaflar buradaki yerlerde kıpırdayın. Çıkın dışarı. Canınızı kurtarın. Ses bayağı içten geliyor bu arada. Oyundan gelmiyor da gerçek hayattan geliyormuş. Bastığı yerleri gene kırıyor. Lara Croft olmak bunu gerektirir. Kır. Lan oğlum. Bastığın yeri üstüne bastığımız köprü yıkıldı yana doğru. Hadi onu da kırabiliyor musun? Aferin lan sana. Bunu da kır. Helal be. Allah'tan toprağa çarptı. Valla onu da kırardı. <laughs> 6666. Arkadaşlar son 18 dakika sonra ben gidiyorum. Haberiniz olsun. Biraz dinlensin değil mi?
Hello? Hello?
Sam arıyor. Alo alo. Sam'le ilk defa konuşuyoruz.
Hello?
Merhaba.
Sam! It's Lara!
Sam, ben Lara.
Oh God, Lara.
Tanrım Lara, sesini duymak güzel.
It's good to hear your voice.
Yours too, Sam. Is the rest of the crew with you?
Seninkini desem. Ekibin geri kalanı yanında mı?
No, I just managed to steal this radio off a guard.
Hayır. Bu telsizi bekçilerin birinden çalmayı başardım.
A guard?
I've been kidnapped.
Bekçi mi? Ben kaçırıldım.
What? Where are you?
Ne, neredesin?
I don't know. Some old Japanese palace.
Bilmiyorum. Bir tür eski bir Japon sarayındayım.
They keep talking about a fire ritual.
Bir ateş ayininden bahsedip duruyorlar.
Lara, I'm fucking terrified.
Lara, çok korkuyorum.
Shit, someone's coming. I've got to hide this thing.
Kahretsin, birisi geliyor. Bu şeyi saklamam gerekiyor.
Sam?
Sen.
Sam!
Abi ben galiba sınıra ulaşamadım.
The fire ritual.
Beğeni sınırı mı? Ulaşmışsındır.
Like the mural in Himiko's tomb.
Boş ver, daha fazla beğenme. Himiko'nun mezarındaki duvar resimleri gibi. Daha beğeni geliyor.
Are you there?
Beğeni değil.
I'm heading towards the palace.
İki yazdığın zaman ilkinde gelir. Saraya doğru ilerliyorum.
The others are being held there too.
Diğerleri de oraya da tutuluyor.
I'll catch up to you and we can go and see them.
Sana yetişirim ve oraya birlikte gideriz. Bırak beğenme yeter. Recep vallahi yeter. Yarın beğenirsin. Boş ver oğlum.
Bırak uğraşma yeter. Bugünlük yeter. Eyvallah, sağ olasın.
Just when I thought things couldn't get any worse.
Durumun daha kötüye gidemeyeceğini düşünmüştüm.
What were those things in the monastery?
Ama o manastırdaki şeyler de neydi?
They were dressed like Stormguard, and the sounds they made almost inhuman.
Fırtına muhafızları gibi giyinmişlerdi ve çıkarttıkları sesler insanlıktan uzaktı.
Shit, just listen to yourself, Lara.
Kahretsin, kendine gel Lara.
It's like they're the remnants of some lost civilization.
Kayıp bir medeniyetten geriye kalanlar gibi görünüyorlardı.
Okay, that went right down.
Pekala işte, şimdi babam gibi konuştum.
All I know is they killed those men, and I have a feeling they won't hesitate to kill me too.
Tek bildiğim o adamları öldürdüler ve beni öldürmek için de tereddüt etmeyeceklerini hissediyorum.
But I can't think about this now.
Ama şimdi bunları düşünemem.
Sam's in trouble, and I've got to get her back.
Sam'in başı dertte ve onu kurtarmalıyım. Lara'nın günlükleri 5. 12.9'a düştü. Geliyormuş. 5K boşa gitti. Geliyormuş değil, gelmiyormuş. Ben sana dedim oğlum. 5K da az değil bu arada. Nasıl becerdin o kadar fazla atmayı? Oradan tırmanabilirim. Ama orası nereye gidiyor? Ha, hatırladım. İleriden düşmanlar geliyordu. Bu taraf benim için daha iyi. Susturucumu takayım. Şuna da alev atabilirim ama boş ver. Bunu yakabilirdik. Yakayım ya. Geri dönersek uğraşmayız. Bunları yapmaya gerek yok. Bunlar oyunu orijinal satın alanlar için. Şöyle Q'ya basalım. Vay be, bu şey oldukça iyi çıktı demiş. Törene sarhoş gidenler Peder Matias boğazını keser. Ben içtiğimi belli etmem. Yeter ki sen dilini sıkı tut. Aradan birkaç kadın yakaladıklarını duydum.
Yeah, Matthias chose one for the test.
Aramadan. Evet, Matias onlardan birini test için seçti.
Maybe she's the one.
Belki de beklenen kişi odur. Sonunda bu adadan kurtulabiliriz.
Don't get excited.
Bu kadar heyecanlanma.
It always ends the same way.
Her aynı şekilde bitiyor.
Somebody burns just as usual.
Birkaç zavallı kız yanıyor ve her zaman şeylerle bu yerden bıktım adamın.
Man, I am sick of this damn place. I just want out.
Artık kurtulmak istiyorum. Onlar da kurtulmak istiyorlar.
Listen, brother, we all, but it's not gonna happen.
Dinle kardeşim, bunu hepimiz istiyoruz. Ama bu hiçbir zaman olmayacak.
The storms won't let us leave.
Fırtınalar gitmemize izin vermeyecek.
But what do we... What if nothing?
Peki biz yapabileceğimiz bir şey yok.
You want out of here? There's a cliff.
Burada kurtulmak mı istiyorsun?
Go ahead and jump.
Uç atla, git ve atla.
Now let me finish this bottle in peace.
Şimdi izin ver de rahat rahat şu içkiyi bitireyim. Olay şu. Buradakiler de aslında buradan kurtulmak istiyorlar. Kazazedeler. Ama Matias bunları kendi bünyesine almış. Onun için çalışmayanları öldürmüş. Bunlar da mecburen onun için çalışıyorlar. Ateş ayini yani Himiko meselesini yaptıktan sonra doğru kişiye güç geçtiğinde buradan çıkabileceklerini sanıyorlar. O kadar mermi attım, öldüremedim. Helal olsun.
Abi benim çok uykum var. Ben gidiyorum. İyi geceler sana. İyi geceler. Senin ekranındaki görüntü sağa azalsan. Hangisinden bahsediyorsun? Kameradan mı bahsediyorsun? Teşekkür ederim aslan bu arada mesaj attığın için. Senin ekrandaki görüntü sağa azalsan. Kendimi ortalamaya çalıştım aslında. Ah, seni mi kıracağım?